Hop hop! Ne yapıyorsun sen?
Basıyorum hocam.
<laughs> Bugün öyle basmak yok yavrum. Kalk gel.
Niye kalkayım ya?
Gel.
Hocam birkaç set yapaydım ya.
Gel. Gel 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 gel. Sakin ol.
Tamam bıraktım.
Derin bir nefes al bakayım. Heh, makineyle vedalaş. Arkadaşlar herkese merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Merhaba merhaba kardeş. Uğur bugün bizimle beraber. Uğur'un vücudundan hiç belli olmasa da Uğur profesyonel bir vücut geliştirmeci, hatta şampiyon. Biraz bahset kendinden bize.
Ee, mi- öncelikle milli sporcuyum. Yaklaşık on senedir bu işin içerisindeyim. Son dört beş senedir profesyonel olarak yarışıyorum. Son iki bin yirmi Mart ayında da Türkiye şampiyonu oldum.
Şimdi şöyle, bir vücut geliştirmecinin asıl odak noktası kaslarını büyütmektir. Bütün beslenmesi, çalışma sistemi, her şeyin amacı yağsız kas kütlesini arttırmaktır. Ancak şöyle, bir vücut geliştirmeci performans sporcusu gibi, sanki bir atlet gibi çalıştırılırsa vücudu nasıl tepki verir? Bir vücut geliştirmeci bu tip bir antrenmanı çıkartabilir mi? Bugünkü konumuz bu. Değil mi Uğur?
Bakalım ne kadar kusacağız, ne kadar öleceğiz, ne kadar biteceğiz, sürüneceğiz görelim.
Evet. <laughs> İyi, hadi bakalım. Uğur'a dedik ki, Uğur bak sert antrenman yapacağız. Ona göre beslen, karbonhidratını yüksek tut dedik. Ne yedin Uğur?
Vallahi bayağı bir yedim yani.
Ne yedin?
Yaklaşık üç yüz gram veya dört yüz gram pirinç yedim.
Gelmeden önce.
Aynen. iki yüz gram, iki yüz elli gram hindi yedim.
Evet. Çok güzel.
Ee, bir üç yüz miligram falan böyle.
Dur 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 dur. Miligram, <laughs> mi, mi, miligramlara sen şimdi burada girme. Onları sonra on, onları sonra konuşuruz.
Onu biz özel olarak konuşalım. <laughs>
Durum böyle arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Nasıl? Normal kardiyoya benzemiyor değil mi? Bırak. Gel şimdi böyle. Şimdi çok basit. Sadece şunu yapmanı istiyorum.
Hadi.
Şimdi sağı koy. Solu yere. Evet. Devam. Devam ediyorsun. Güzel. Karşıya bak. Devam et. Devam, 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 devam.
Solukla. Solukla. Benle beraber sadece şunu yap. Ellerini koy. Sağ ayağını at geriye. Bunu da at. Şimdi çek. Bunu da çek. Kalk. Devam ediyorsun. Kalk. Şimdi benle beraber. Hop. Hop. Soluklan, dinlen. Koş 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 koş. Bir tane daha. Bir şöyle. Bırak kendini aşağıya. Hop. Bırak düşsün. Yavaşlatma, bırak düşsün. Şimdi al tek ele. Hop. Al sola. Al sağa. Hop, çevir, oturt. Sağ ayağınla lunge. Hop, yukarıda. Koy omzuna. Vur bir daha. Hop. Güzel. Bir daha. Hop. Değiş. Al sağ eline. Hop. Buraya gel. Gel böyle. Şuradan izle beni. Hop. Al. Squat'ını yap. Kalkarken vur. Gir biraz daha içine. Devam. Bırak. Şimdi şunu yapıyorsun. Buradasın. Sol ayağın ileride, sağ ayağın geride. Tam karın hizanda duruyorsun. Tamam mı?
Yo, if you can't trap, you over me, I take your shit for collateral. Wave hello, shout echo, won't say one and switch the gecko.
Anladım. Hadi.
Known from the get-go, I ain't about to let nobody play with my green when they cowards barely yellow. Supposed to die
Sağ ayağın geride, sol ayağın ileride.
hold on, see my face and let go.
Çek. Bir, iki, rotasyon.
Better check the
Üç, güzel. Dört, beş, hadi. Altı, yedi, sekiz, dokuz. Nasıl?
Yorucu.
Değil mi?
Yorucu.
Şimdi biraz core çalışalım.
I wish a nigga would, boy. Fucking with these bad bitches, I'm LeBron on you niggas, cause scoring in my shit, boy. I'm young Kobe because I be dishing, I be handling the rock, I be whipping in the pot, boy. It's all about this fucking drug money. It's all about this fucking drug money. It's all about this fucking drug money. It's all about this fucking drug money.
Hot nine seven four flex, shut it down. Shut it down. If you be going downtown, she thinking about shopping till I pull my pants
Karşılıklı mı? Yan
Yan yana yapalım. Şaka yok.
Way from wearing
Omuz omuza.
Omuz omuza.
your hand out.
İn dirseğin üstüne. Kalk yukarı. İn bir daha. Kalk yukarıya. Sağ diz sağ dirsek. Sol diz sol dirsek. Gel bir daha sağ diz sağ dirsek. Sol diz sol dirsek. Şimdi rotasyon yukarıya.
Nothing like this, G-Unit be the I wish a nigga would,
İn. Sağ diz sol sağ dirsek. Sol diz sol.
I'm LeBron scoring in my shit, boy.
Çık bir daha. Çık.
I'm young Kobe cause I be dishing, I be handling the rock, I be whipping in the pot, boy.
Dön. İn.
It's all about this fucking drug money.
Kalk. İn.
It's all about this fucking drug money.
Kalk.
It's all about this fucking drug money.
Gel.
It's all about this fucking drug money.
Hop.
Credit, no customers. You ain't no fucking hustler.
İn.
Ball in this rap game, your barrel wanna strike the shepherd and the sheep. Scatter the good aim on your picture with a long clip.
Hop.
Disarm a nigga, take his own.
Gel.
I'm in the meat packing district, S T K the state. Big faces in my safe, so these whole niggas.
Her vücut geliştirmeci bu tip core egzersizlerini çıkartamaz. Çünkü kaslar arasındaki koordinasyonu zayıftır. Uğur bu konuda iyi.
Geçmişim olduğu için o da.
Sebebi geçmişi olduğu için.
Eskiden milli yüzücüydüm çünkü. Ayrıyetten atletizm de yaptım.
Kickbox, atletizm yaptın.
Kickbox, Krav Maga.
Evet.
Birçok dalda yani.
Nasıl, yordu değil mi?
Sence yüz ifademden?
Şimdi senin normalde bugün ne günündü? Ne çalışacaktın bugün?
Sırt.
Sırt mı? Çekiş günü müydü bugün?
Aynen. Çekiş günü.
Şöyle, o zaman şöyle güzel bir back combination yapalım.
Yapalım hocam.
Üçlü. Sırtı öldürelim, geçelim.
Yapalım.
Tamam?
Öldür.
Hadi takip et.
Now I don't fuck around with the fuck around. You see me here, get the fuck from round.
I don't talk text, I don't talk bets, I don't fuck with niggas, ain't come to set. I'm from the projects, surprised you ain't got robbed yet. I really don't do no conversating, no call waiting. I know y'all hating, I'm cool with it. On probation with no patience, I hop out and act a fool with it. Fuck who did it, if you with it, then you get it. Two to you fit it, I don't fuck with none of y'all anyway.
Hadi takip et.
Be
Başla.
Bekliyorum ben seni.
Başla başla. Ha. Geç hemen deadlift'e.
Cubans on my neck, smoking a Cuban on my jet, on my way to collect from niggas that's losing shit. Baby, I take two time them niggas with no
Gel. Gel. Güzel. Yeter. Nasıl sırt? Pump olmadı mı? Şöyle bir poz at, sırt poz at.
I told that hoe bring it back. Rewind. Now I got on my money.
Gayet latlara geldi.
Gotta look forward. We got it. Get it all
Gayet güzel oldu. Son bir istasyon yapıp kapatıyoruz artık. Oh, hadi bakalım.
A little pussy, little Patron tonight. I had the club looking like a fucking zoo.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, çek. Hop. Hatta bunu böyle.
Oh.
Ben bittim de sen bitmemiş gibisin.
Ah. Nasıl? Nasıl böyle çalışmak?
Konuşamıyorum. Oh. Güzel.
Arkadaşlar, Uğur haftanın altı günü yedi günü
Hipertrofi idmanı yapan.
müsabık şekilde ağırlık antrenmanı yapan bir sporcu. Yani bu adam bile bu halde kalıyorsa şu egzersizleri yaparak düşün, bazal metabolizmanı ne kadar hızlandırırsın, ne kadar kalori harcarsın. Haftanın dört günü beş günü bu antrenmanı yaparak güzel de bir beslenme programı uygularsan sonuç almaman, yağ yakımına ulaşmaman, fiziksel performansını arttırmaman tamamen imkansız.
İmkansız.
Sürekli diyoruz ya, makinalarda üç çarpı on ikiler, yürüyüş bandında geçirdiğin otuz dakikalık antrenmanlar, bunlar sana sonuç vermeyecek. O yüzden şu salona gelen her üyeyi böyle çalıştırıyoruz. O yüzden her yerde bunu öneriyoruz. Her yerde bunu savunuyoruz. İşte şekil A.
Bir yastık yorgan alayım ben şurada yatayım.
Ha. Değil mi? Ha.
Eve gidemeyeceğim.
Ama güzel çalıştık.
Güzel çalışmadık, bitti.
Şurada bir yedi yüz elli kalori gitmiştir.
Herhalde gitmiştir. Benim kütlemde bir insandan belki daha fazla.
Sende daha fazla gitmiştir.
Aynen. Çünkü kendimi kaldırmam çok zor oluyor, hareket ettirmem.
Çünkü evet. Aynen öyle.
Yaklaşık doksan altı doksan yedi kilo. Bu boyda bir yetmiş boyunda.
Tabii.
Hani normal bir insanın bunlara alışma süreci, bunları yapması daha kolay olabilir hatta.
Evet ve
Ve verimi daha fazla olur.
bir de düşün, Uğur protein tozu içiyor. Protein tozu içerek bu halde, bir de içmese, bir de protein tozu içmese hiç çıkartamayacak.
Bir de bir de üç yüz, üç yüz şey, üç, üç yüz, ben hala oradayım.
O üç yüz, üç yüzü sonra. O sonra. Sonra. Ha, güzel oldu.
Güzel oldu. Eline sağlık hocam.
Sağ olasın, senin de eline, emeğine sağlık. Bir abone olursunuz artık. Değil mi?
Yani nerede? Nereye koyuyorsun?
Şurada sağ altta tık.
Şurada.